Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabır Selamet kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz Allah için Allah diyelim. Kardeşlerim, biz Müslümanlar olarak tabii ki her zaman binlerce defa, milyonlar kere Allah demişiz hayatımız boyunca ve bundan sonra da Allah demeye devam edeceğiz tabii inşallah. Ama hep bir böyle menfaat için Allah der gibiyiz. Kimimiz Ya Rabbi Allah der, ev, ev ver Ya Rabbi, Ya Rabbi araba ver, Ya Rabbi çocuğum okulunu bitirsin, Ya Rabbi şöyle olsun, Ya Rabbi böyle hep menfaat, kendi menfaatimiz için Allah deriz sanki. Sanki bir alacaklımış gibi, yani alacaklıymış gibi isteriz. Tabii ki bu yanlış anlaşılmasın kardeşler. Tabii ki Rabbimizden her şeyi isteyeceğiz. Fakat olgun bir Müslüman olarak kardeşler ne yapmalıyız? Dünya menfaatinden çok ahireti, yani biz ebedi hayata inanan, ebedi hayata aşık olan insanlarız biz Müslümanlar olarak. Yani bu dünya bizim için geçici bir yer kardeşler. O yüzden biz dualarımızda daha çok Allah için Allah demeliyiz. Demeliyiz ki Ya Rabbi bizim ebedi hayatımızı güzelleştir. Bize ebedi hayatımızda zenginlik ver. Bize ebedi hayatımızda ebedi olarak cennetliklerden eyle. Bize gerçek manada hidayet ver. Sana layık kul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layık ümmet eyle demeliyiz kardeşler. Böyle dua ederek kendimizi Allah'a yani layık kul olmamızı istemeliyiz, dilemeliyiz ve Allah için Allah demeliyiz kardeşler. Bazı hikayeler vardır. Allahu alem, yani gerçekten geçmişte yaşanmış olabilir veyahut kardeşler yaşanmasa da bazı hikayelerde bize ibretler vardır. Hayat dersi çıkaracağımız konular vardır. O hikayeden alacağımız dersler vardır kardeşler. Allah için Allah demek hakkındaki bir hikayeyi anlatarak o hikayeden birer hisse alırız inşallah. Kardeşler, geçmiş zamanlarda bir çalgıcı Ali diye bir genç yaşıyormuş. Ve bu genç bütün gece çalgı çalar, insanları eğlendirir, kendi eğlenir ve Allah affetsin içki alemleri, sefalar, vur patlasın, çal oynasın, böyle bir hayatı varmış. Ve günleri böyle geçip gidiyormuş kardeşler. Geceleri sabaha kadar böyle yaşar. Sabah gelir evde yatar, gene akşam olur, gene aynı böyle böyle hayatı devam edermiş. Allah'ı unutmuş, nefsin ve şeytanın peşine düşmüş, sadece hayatı eğlenceden ibaret olan bir hayatı varmış. Bir gün yine akşam oluyor, akşam üzeri yine o çalgı alemine gidecek.
Bir bakıyor ki çarşıda askerlerin koruması etrafında böyle hizmetçiler ve dadılar var ve bir tane de genç bir kız var. Ve bu kızı görür Ali, birdenbire ona vurulur. Yani bir görüşte aşık olmak var ya işte kardeşler, aynı şekilde bu durumu yaşar. Ve kız tabii ki bu korumayla, hizmetçiler, dadılarla gider. Ali sağa sola koşturur, işte bu kimdi diye öğrenmek ister falan. En sonunda derler ki ya sen niye bunu araştırıyorsun? Bu bilmez misin, bu padişahın kızı derler. Ve Ali keder içinde olur duyduğu bu sözden. Ben bir sıradan bir çalgıcı parçası, aniden gördüğüm, sevdiğim, aşık olduğum kız da padişahın kızı der. Artık çok dertlenmiştir. Hiç o çalgı alemine gitmez, arkadaşlarının yanına gitmez. Artık sürekli oradan oraya gezer, akıl alır, benim bu derdime çare kim olur, nasıl olur diye böyle araştırırken bir arkadaşına sorar, ya der böyle böyle derdim var. Hayırdır? İşte ben bir kızı gördüm, sevdim der. Ya bundan kolayı ne var der arkadaşı. Gideriz babasından isteriz, vermezse de sana kaçırırız der. Ama bu kız kimlerdendir der. Ali de der ki zor olan yanı bu. Padişahın kızı der. Bu sefer kardeşler arkadaşı der ki sen gerçekten delirmişsin. Sen kız alacağına kellenden olacaksın der. Arkadaşı yanından kaçar gider. Ondan sonra Ali yine orada çarşı pazar gezer, derdini anlatır. Benim derdime kim çare olur der. Birisi der ki git bak falanca yerde din büyüğü, din alimi bir zat var. Ali Heyti. Git ona derdini anlat. Belki de senin derdine çare olur der. Ve Ali gider. Ali Heyti Hazretleri ona der ki senin ne derdin var evladım? Der ki efendim böyle böyle ben bir kıza vuruldum ama kız padişahın kızıdır. Ama ben sanki öyle bir oldu ki yani ben o kız olmadan yaşayamayacak gibi hissediyorum kendimi. Benim derdime bir çare var mı? Der ki yani senin derdine çare var. Zor fakat imkansız değil. Ne olursun efendim söyle, ne yapmam gerekiyor? Der ki gideceksin, bir seccade alacaksın. Bu şehrin girişi ve çıkışı olan yol kenarında bir mağara var. O mağaraya gireceksin. O mağarada vakit namazları kılacaksın. Vakit namazların dışında bütün zamanını o seccadenin üzerine oturup Allah, Allah, Allah diyeceksin. Bu kırk gün devam edecek ve kırk gün sonunda sen padişahın kızına kavuşacaksın der. Ben sana her gün yiyeceğini içeceğini getireceğim. Yalnız seni orada görecekler, seni orada duyacaklar, bilecekler. Seni eleştirmek için gelecek olanlar olacak. Sen onlara aldırmayacaksın. Seni takdir eden, seni beğenen, seni sevenler olacak. Onlara aldırmayacaksın. Onlar sana ne söyleseler, ne sorsalar hiç cevap vermeyeceksin. Sürekli Allah, Allah diyeceksin der. O da der ki yeter ki ben sevdiğime kavuşayım. Ben bunu yaparım der ve seccadeyi alır gider mağaraya. Aynen o Ali Heyti'nin söylediği gibi Allah, Allah, Allah der. Ve kardeşler, orası şehrin giriş ve çıkışı olduğu için oradan geçen kervanlar, insanlar orada o dervişin olduğunu görürler, duy- duyarlar ve onun yanına giderler. Ona sorular sorarlar. Hiçbirine cevap vermez. O sürekli Allah, Allah demektedir. Ve bu sefer dilden dile, kulaktan kulağa bütün şehri, bütün ülkeyi, ülkeye bu haber gider. İşte bu mağarada bir derviş var. İşte şöyle zikre, zikir ediyor, böyle Allah'ı anıyor diye dilden dile gider, gider ve sonuçta bu padişahın kulağına kadar gelir kardeşler. Ve padişah der ki vezirine, ya böyle böyle bir olay var. Sen git, bu gerçekten hakikatli bir derviş mi bunu öğren der. Ve vezir gider, gerçekten bakar, işte Ali'ye sorular sorar, işte şöyle böyle, işte padişahın selam var, sen niçin buradasın, neden, maksadın nedir falan diye. Ali hiçbir şeye aldırış etmez. Allah, Allah der kardeşler. Ve padişaha gider vezir, gerçekten efendim der, gerçekten hakikatli bir genç derviş var orada, sadece Allah'ı zikrediyor der. Padişah da der ki biz böyle bir dervişi ülkemizden gitmesin, ülkemizi bereketlensin. Biz ona gidelim, ona teklifte bulunalım. İşte sana padişah işte servet verecek, e, makam verecek, gerekirse seni veziri yapacak de bakalım kabul edecek mi der. Gene gider ve gün artık günler geçmiştir ve otuz dokuzuncu gün olmuştur. Artık Ali'nin kavuşmasına, dualarının, zikrinin maksadına ulaşmasına bir gün kalmıştır kardeşler. Ve vezir gelir, Ali'ye söyler, der işte padişahın selamı var. Sana böyle işte şan, şöhret, servet, hatta seni veziri yapacak der. Ali bunları hiç duymazdan gelir ve Allah, Allah de, demeye devam eder kardeşler. Ve vezir gider, der ki böyle böyle oldu, yine cevap vermedi. Bunu nasıl yaparız der padişah. Vezir de der ki biliyorsunuz din büyüğü, din alimi Ali Heyti var ve sizin bu danışmanınızdı anca aynı zamanda. Yarın onu da alalım, hep birlikte mağaraya gidelim. Ali Heyti bize o dervişi ikna edecek bir şey söyler. O şekilde dervişi ikna ederiz der. Ve kardeşler kırkıncı gün son gün olmuştur. Ve padişah, Ali Heyti ve vezir mağaraya giderler. Mağarada padişah sorar Ali Heyti'ye, ya biz bu dervişe işte servet teklif ettik, şan, şöhret, işte vezir olmasını teklif ettik ama kabul etmedi. Siz bu işleri daha iyi bilirsiniz. Biz bu dervişe ne teklif edelim ki bunu ülkemizden kaçırmayalım, bizim ülkemiz böyle bir dervişle bereketlensin der. Ali Heyti de der ki e, padişahım, siz eğer bu dervişi Bu ülkeden gitmesini istemiyorsanız ona şunu söyleyin. Ben sana kızımı nikahlayayım deyin ve o sizin teklifinizi kabul ederse zaten sizin damadınız olacaktır, ailenizden olacaktır ve bu ülkeden gitmemesini sağlamış olacaksınız. Ve dervişin Ali Dali'nin yanına diz çöker padişah. Der ki evladım bak sen şan, şöhret, servet, vezirlik hiçbirini istemedin. Ama şimdi sana benim bir teklifim var. Gel benim kızımı sana nikahlayayım, benim evladım ol der. Ve Ali kırk gündür Allah Allah demektedir. Bir anda kardeşler susar ve şöyle der. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ben kırk gündür dünya menfaati için, kendi sevdiğime kavuşabilmek için Allah Allah dedim kırk gün menfaat için. Menfaat için Allah dediğim halde sen benim ayağıma padişahları, vezirleri gönderdin. Ve sevdiğim kızı padişah kendi kızını bana bana nikahlayacağını söyledi. Sadece menfaat için kırk gün Allah Allah dedim diye. Ya ben gerçek manada Allah için, yani senin için Allah deseydim kim bilir ne olurdu der. Ve kardeşler orada Allah der, Allah için Allah der ve ruhunu orada teslim eder kardeşler. Bu hikayeden şunu çıkarmalıyız. Şu hayat, hayat dersini çıkarmalıyız kardeşler. Biz menfaat için Allah Allah demeyip Allah için Allah dersek, bizim bütün ihtiyaçlarımızı bilen, rezzak olan Allah, okyanusun dibinde, kayanın dibindeki kurtçuğa bile rızkını gönderen Allah bizim ihtiyaçlarımızı bilmiyor mu kardeşler? Biz ihtiyaçlarımızı fazlaca söyleyerek sanki halimizden şikayetlenmiş gibi olmaz mıyız? Ona bir misal olarak da Hazreti İbrahim ateşe atılırken Cebrail aleyhisselam gelir ve der ki ya İbrahim, şu anda seni ateşe atacaklar. Ben Rabbime gidip ne söyleyeyim, ne istersin Rabbimden? O da der ki ya Cebrail kardeşim, Rabbim benim ne halde olduğumu bilmiyor mu? Bütün ihtiyaçları gideren Allah değil midir? Ben ihtiyacımı şimdi ona söyleyip sanki halimden şikayetlenmiş gibi mi olayım? Hasbinallah ve nimel vekil, nimel mevla ve nimel nasir dedi Hazreti İbrahim. İşte kardeşler böyle bir teslimiyet. Yani Allah kardeşler dağına göre kar yağdırır. Hiç merak etmeyin. Dünya menfaatlerine, dünya telaşlarına kapılmayın kardeşler. Allah'tan Allah'a, Allah için Allah diyelim. Bakın neler olacak. Ahiretten zenginlik isteyelim. Ahiretten güzellik isteyelim kardeşler. Ebedi hayatımızı güzelleştirelim inşallah. Kardeşlerim bugünlük de bu kadar olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ve ebeden.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.